Selamlar herkese, ben Ani33r, Minecraft Survival'ın 20. bölümüne hoş geldiniz. Evet, merhabalar tekrardan. Çok bağırdım galiba, kusura bakmayın. Evet, şimdi ne yapacağız ona gelelim yavaştan. Şimdi neler yapacağımıza geçelim bu bölüm yavaştan. Bu bölüm, önceki bölümde size söylediğim gibi artık End'e gidiyoruz. Bu video eğer yeterince uğraşırsam zamanında yüklenmiş olur. Umarım yetiştirebilirim. Hadi bakalım. Şimdi End'e gideceğiz. Şimdi ben video arasında Creeper avladım birazcık. Onları size göstereyim şöyle istatistikler, moblar. Şöyle 89 tane Creeper olmuş. Bu sanırım 63'tü. Birazcık öldürmüşüm işte. Ganimet 3 de var, o yüzden bayağı bir barut aldık. Kanat için yanımda birkaç tane şey var. İşte önceki bölüm topladığımız Blaze Rod'lar burada. Şu barutları ve kağıtları kullanarak biraz şey yapalım. Evet, harika oldu. Bir Creeper farmı şart olacak artık galiba. Şöyle şunları şuraya atalım, kağıtları. Creeper ve şey farmını, aslında bambu farmını, Creeper ve bambu farmını önümüzdeki iki bölümde yapsak çok iyi olur çünkü lazımlar. Biraz da zümrütüm var böyle. Beklediğim kadar çok toplayamadım. Şu envanterimdeki fazlalıkları bir atalım şöyle. Şimdi buraya atıyorum, daha sonra tekrar düzenlerim buraları. Yanımda yatağım var. Ölmemek için. Portal bağlama işini hemen de yapabilirim. Video arasında da yapabilirim. Fark etmez. Bir bulalım da sonra bağlarız portalı. Bu arada skinime geri döndüm. Kendi skinime, survival'da sonuçta kendi skinimi kullanacağım hala. Başka da bir şey yok. Ekstra ihtiyacımız olan şu anlık. Altın elma götürüyorum yanımda bayağı bir. Bir de şöyle bir şey yapacağım. Ya aslında başka yok elimde. Ama yani sonuçta yiyince görev tamamlanacak. O yüzden sıkıntı yok ama sanırım ben onu Ender Chest'ime koymuştum. Ender Chest'imde bir şey götürsem mi? Düşündüm aslında da gerek yok galiba ya. İksir falan yapacaktım da gerek yok. Ya hallederiz iksirsiz de. Şöyle bir geçelim hemen buraya. Ender Chest'ime koymuştum galiba. Yok, Ender Chest'ime de koymamışım. Nereye koymuştum ben onu ya? Burada da değil. Çok ilginç. Ben nereye koydum onu ya? Enchli Golden Apple alıyorum bizim de. Büyülü altın elmayı ben nereye koydum ki? Acaba şuranın içinde mi kaldı? Yok, burada da değil. Neyse ya, çıkar bir yerlerde. <laughs> Evet, şimdi her şeyimiz hazır neredeyse. Artık yavaştan yolu tutalım. Meşalelerim var. Yürüyerek gideceğim bu arada. Eşeğimi yanıma almayacağım. Aslında benim iskelet atlardan bir tanesiyle mi gitsem ya? Sano'yu veya Larry'i yanıma alabilirim de bunların da canı çok az, ölürler hemen. O yüzden yanıma almak istemiyorum bunları. Aa, ben bu farmı düzeltecektim değil mi? Neyse, sonra yaparız onu. O zaman gidelim. Yani ilk ihtiyacımız olan şey sonuçta Ender gözü. Bir gidelim hemen şuradan bizim aşağıdaki köylerden Ender incisi alalım. Sonra bir göz yapalım orada. Eye of Ender. Şöyle şuradan girelim. Şimdi şu mu satıyordu? Şu muydu? Aynen. Ver bakalım. Başka alamıyoruz. 12 tane verdi. 12 tane lazım toplamda zaten. Ama ben ya bu Ender incisi sayısı az ya. Ya şöyle şunu bir çevirelim. Şöyle 3 tane Ender incisini buraya bırakacağım. 9 taneyle biz gideceğiz. Olmazsa yolda Enderman avlarız yani.
Bir şey olmaz. Şöyle şurada bir uyuyalım. Şimdi şu fazla blaze rodları da atacağım. Şu blaze tozları üstümde kalsın geri kalanı. Şunların hatta bir 5 tane kalsınlar üstümde. Gerekirse çeviririm üstümde kalan 3 taneyi de. Ama gerekirse çevireceğim onları. Yoksa onları kullanırız. Su kovası aldım yanıma. Aşağı düşersek sıkıntı çıkmasın diye. Bakalım ejderhayı avlayacağız. Gökyüzünde öldürebilirsem ejderhayı çok güzel olur. Hani eskiden ejderha sıkışıp kalmıyordu şeye. Bu bildiğiniz gibi hani ejderha kılıcımızla vurabilmemiz için aşağıya iniyor artık. Eskiden oraya inmezdi. Biz ejderhayı okla öldürürdük. Ejderha uçardı. Bayağı yükseklere çıkıyordu eskiden. Artık o kadar yükseğe uçmuyor. Bayağı yükseklere çıkardı. Biz ok sallardık ejderhayı. Şöyle şunları da bırakalım. Hadi gidelim yavaştan. Bakalım. Götür beni gittiğin yere. Bu tarafa attı. O zaman şu tarafa doğru gidelim. Hadi bakalım maceramız başlıyor. Bakalım nerelere gideceğiz. Burada da amma çok enderman var aslında. Şunlardan öldürsem çok iyi olur. Evet harika. Şurada iki tane daha var. Onları da öldürelim. Bunlar niye dolmuş kalmışlar acaba? Gel gel. Nereye gitti o? Burada bu kadar enderman çıktığını bilseydim burada yapardım avlanmayı ya. Ta nerelere gitmeye çalışmıştım. Ya ışınlanma ya. Bu da yakıyor ya. Habire ışınlanıyor bunlar. Var mı başka? Sen gel. Gel gel. Gel buraya gel. Nereye gidiyorsun ya? Gel bir tane daha öldüreyim mi git. Kaç tane kaldı? Artık ihtiyacım yok şunlara. Eskiden çok saklıyordum da. Tamam şunlardan da yapalım. 14 tane oldu. 8 tane de pearl'üm var. Tamam. Şimdi atalım bir. Nereye gitti o? Heh. O zaman şu tarafa doğru gitmeye başlayalım bakalım. Ne maceralar bekliyor bizi. Bu taraflara doğru az keşfettik bu arada. Buraları cidden az biliyoruz. Bakalım portal nasıl bir yerde olacak. Çünkü portalın olduğu yer önemli bizim için. Oraya da böyle hani ben chunkları siliyorum ya. Chunkları silerken portalı yanlışlıkla silmemem için şey yapmayı planlıyorum böyle. Hani büyük bir şey yapacağım böyle. Nasıl anlatayım size onu? Yazı yazacağım böyle haritada görünecek. Diyeceğim ki hani burada end portalı var, burayı kırma falan gibisinden. Bakalım şu tarafa doğru iyice bir gidelim. Aslında şu buz okyanusunun ortasında bir tane daha atabilirim. Dümdüz karşıya gitti gene. Tamam, buradan devam ediyoruz. Çok chunk yüklediğim için aslında video kasıyordur şu an ya. Çok chunk yüklüyoruz. PC de ısınıyor çünkü. Aa, parçalandı. Ayıp lan. Tamam. Eğer tamamı boş olursa çok şanssız olacağız zaten. O bayağı sıkıntı çıkartır. Ender gözüm var da Blaze tozu almadım yanıma daha fazla lazım olmaz diye. Bakalım şimdi bayağı bir gideceğim. Ondan sonra atacağım bir daha gözü. Aa, lav bulduk. Obsidian yapalım gelmişken o zaman. Biraz obsidian alalım. Tamam, yavaştan uçalım. Alayım onu. O lazım bana. Aa, arkayı gösterdi. Aa, buralarda o zaman. Bir kilonun orada bir daha atacağım. Bir daha atayım. Hala bu tarafı gösteriyor. Kırılma. Çok güzelsin. O zaman buralarda bir yerde. Vadinin içinden falan görünse çok güzel olur. Ben bu kadar yakında olsaydım görünürdü zaten. Aşağı inerdi. Ama geçmişiz. Bigilon'un buralarda o zaman. Bir daha atayım. Geride diyor. Tam burada. Bulduk. Buralarda bir yerlerde. Aa, yere indi. Tamam, geldik. Gözüm nerede? Gözümü ver. Buraya düştü. Bir meşale alacağım.
Şöyle. Şöyle şuralara falan iyice bir deleyim. Sonra bir göz daha atacağım. Hala aşağıda. Okey. Gidelim aşağıya. Yalnız o gözü kaybettik büyük ihtimalle. Şu an 11 tane var. Üstünde bir tane bile koyulu çıkmazsa geçmiş olsun. Aha. Tamam, geldik. Evet. I Spy. Evet, merhaba. Merdivenini bulduk. Şimdi geriye kaldı portal odasını bulmak. Buralardan bir yere gidilmiyor. Şöyle meşale koyarak ilerleyelim. Merhaba. Burada bir şey yok. Şimdilik hocam. İlla duvarları mı kırarak ilerleyeceğiz? Bura nere? Bu nasıl bir stronghold? Stronghold bitti. Usta. Alo. Hocam geçiş yok hiçbir yerde. Yukarı doğru mu gidiyor acaba? Gidiyor mu yukarı doğru? Hayır, oradan ben geldim. Çok ilginç. Hani? Mekan nerede hocam? Zaten buradan geldik. Neyse aranalım biraz daha. Ama ilginç yani. Nasıl bir portal odası burası? Şunları at. Bir sürü taş birikmiş üstünde. Tamam, bulduk galiba. Sen yalnız yaklaşma. Git manyak. Burada bir kapı. Merhaba. Evet. Bulmak istediğim yerlerden bir tanesini buldum. Merhabalar. Şimdi burada sandık olacaktı. Bana o lazım. Şöyle bir yukarı çıkıp baksam mı sandığın nerede olduğuna ben. Kütüphanenin sağlam olan kısmı burada. Ben bu kütüphaneyi seviyorum ya. Şu Stronghold'u biraz değiştirseler artık keşke. Asırlardır aynı Stronghold. Oo. Bunu beğendim. Ben Unbreaking var ama. Neyse kalsın burada, bir yere kaçtığı yok. Zaten artık bu Stronghold'a bol bol gidip geleceğiz. Hatta tamamını yıkabilirim buranın. Burada böyle bir alan var. Bura nereye gidiyor? Buradan aşağıya inen bir yer var. Buradan da aşağı inen bir yer var. Hadi önce buradan inelim. Aha! Dur bakayım bura nereye gidiyormuş? Aa, sandık var içeride. Merhaba. Ne? Elmas vereydim bari. Ayıp lan. Tamam, buralara hiç bakmıyorum artık. Buldum çünkü portal odasını. Şimdiki. Bu arada siz niye doğmadınız? Peaceful'da değil ki oyun. Zor da doğmadılar. Pek hiç bir tuhaf oldum böyle. Şurayı kapatamadım lan. Kapı. Atalım şuraya kapıyı. Tamam, arkayı kısmen kapattık. Aslında orayı tamamen kapatsam kendimi çok güvende hissederim. Ben orayı tamamen kapatmak istiyorum da bu portal odasına da zarar vermek istemiyorum şu an. Şöyle şuradan tıraşlayacağım. Tamam. Evet, geldik. İki tane göz takılı. Of. Şimdi 20 bölümlük harika bir macera yaşadık. Bir yıldan uzun sürdü neredeyse. Ama sonunda buradayız. Çok mutluyum şu an. Yani ben de kendim oynadığım bir survival serisinde End'e gitmeyeli çok oldu. Tek başıma oynadığım bir tanesinde. Cidden böyle belli bir süre oynayıp sonrasında End'e gittiğim hiç olmadı. Genelde yani bir an önce bir şeyler halledip End'e giderdim. Ama bu sefer bekledik, sabrettik, eğlendik. Ve sonunda End'e gideceğiz. Şöyle gözleri yavaş yavaş koymaya başlıyorum. Ve son göz. Hadi bakalım. Ejderha kükredi. Önce şunu bir yapalım. Şu arkadaşı şuraya koyalım. Şöyle. Ve spawn point çekelim. Hatta uyuyalım, o da olur. Şimdi buraya spawn point çektim ki tekrardan End'e gitmek kolay olsun. Şöyle şuraları da bir aydınlatalım. Çok karanlık olmuş. Güzel oldu. Meşaleler daha yakıştı hatta buraya, şuraları da koyalım. Tamam. Evet. Hadi bakalım. Önce bir hazırlığımızı yapalım. Golden Apple'larımız burada dursun. Ender Pearl'ümüzü şuraya alalım. Roketlerimiz şurada dursun. Kanadımızı alıp gideceğiz direkt. End yağmasını başka bir bölüme saklayacağım. Biz direkt kanat alacağız sadece. Şu ipleri at şöyle. Buraya gerek yok buna. Şunlar şurada dursun. Kalkan yayımızı alalım. Ender Pearl'lerimiz, suyumuz burada. O zaman hadi bakalım. Önce bir tane Golden Apple yiyelim. Sonra let's go!
End soru işareti. Nasıl bir yerdeyiz lan? Bu ne? Evet, end taşını da yavaştan elde etmiş olduk. Merhabalar. Ender Dragon. Keşke bal kabağı getirseydim kelleme. Bak bak sinirlenmeye başladı hemen. Hocam sizinle uğraşamam, beni salar mısınız? Oh bak tükürdü, bak bak tükürdü, ayıp. Bak tükürdü. Şunları yıkmaya başlıyoruz yavaştan şöyle. Hatta şöyle yapalım daha iyi olur. Iskaladım. Tamam. Şunu indirelim. Bunu indiremedim. Oh yavaş lan. Oo! Bu bunun içinde işte. Ender Pearl'leri o yüzden getirdim. Ya bana vurma ya. Sizinle mi uğraşacağım kardeşim? Bak hala Enderman vuruyor. Yavaş vursana kardeşim ya. Ha bir Dragon vuruyor, bir bunlar vuruyor. Nefret ediyorum şunlarla uğraşmaktan. Yürü git. Oo manyak. Tamam o gitti. O da gitti. Şu an vurmayacağım ejdere. Direkt şunları yok etmeye odaklıyım şu an. Galiba bunlar gitti. Bir şu kaldı herhalde. Onu da şu aradan indirebilir miyim? Aynen. Şunun üstünde var mı? Varmış. Oo. Tükürdü adam. Şunun üstünde varmış. Ya bunları tutturmak için uzaktan atmam lazım. Önce şu kafesin içindekini indireyim o zaman. Tükürdü mü gene o? Gene tükürdü. Bana tükürmemiş. Hadi lan. Tamam. Ne kaldı? Hangisi kaldı? Şurada var bir tane. Şunun tepesinde. O da bayağı zor ya. En yüksekteki o. Oo. Ejderhayı vurdum işte. Başka şunun tepesinde varmış. Onun tepesindekini vurmam için de şuradan falan vurmam lazım. Anca buradan görünüyor çünkü. Gene ejderha vurduk. Ya ejderha çekileceğim mi?
Amma dojluyor bu da. Nerede kaldı başka? Can çekse de görsem. O püskürüyor, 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 püskürüyor. Sıkıntı yok. Kalmadı herhalde başka. Can çeker de olsaydı. Canı da yenilenmediğine göre galiba başka kalmadı. Da bu adam niye inmiyor aşağı? İn lan aşağıya. İn lan aşağıya. Ejder ya. Ya ben çok kötü okçuyum. Bana yapma bunu ya. Tamam, o kadar kötü değilim de. Amma zorluyorsun adamı ha. İn lan aşağı. Oh. Amma vuruyor ya. Gene koydu herif. Az kaldı az. Geliyorum sana ejder ya. Az kaldı az. Gel buraya gel buraya gel buraya gel gel gel. Nereye gidiyorsun gel. Gel ya, nereye gidiyorsun gel gel. Daha bitmedi. Bak bak endermenler bile sana sinirli ejder ya. Baba nasıl vuruyor endermenleri, nasıl atıyor kulelerden aşağıya. Aa vurdum. Bir tane daha vurmak lazım. Abi dur durduğun yerde. Oh. La bir dur. Ve bitti. Sonunda ya. Sana ne oluyor ya?
Ya seni kurtardım az önce ben. Lan yürü git manyak. Deli midir, divane midir, nedir ya? Tamam, zırh zaten tamir edilmiş durumda. Şunları alalım. Evet. Şu ejderha yumurtamızı da alalım. Nereye gitti o? Şimdi nereye gitti? Hah, burada. Şuraya bir tane. Eskiden bunu meşaleyle alınmıyordu galiba. Biz bunu pistonla kırıyorduk. Hop. The next generation. Evet. Tabii şimdi geçmeyeceğim portaldan. Şunu da alalım. Var mı? Kaldı mı başka XP? Kalmamış. Evet. End'e de gittik. Bu şekilde de ejderhayı öldürmüş olduk. Şimdi bir kanada almadan bitirmem tabii. Bir kanada alalım, eve gidelim, öyle bitirelim. Kanat bulmak da öyle kolay değil. Biraz arayacağız. Eyvah, Stronghold'un koordinatlarını da almadım ben. Gerçi orada doğacağım ama. En son orada uyuduğum için orada doğacağım. O yüzden bir sıkıntı olmayacaktır. Tamam, 64 tane yeter ya, daha ne yapacağım? Portal neredeydi? Heh. Merhaba portal. Evet, şimdi şu portala bir çıkalım. Buraları aydınlatacağız. Ve bu Enderman'lerin burada doğmasını engelleyeceğiz fakat ondan önce bir gidelim. Kanadımızı bir bulalım. Yalnız bu niye bu kadar uzakta ve yukarıda acaba? Çıkarken öleyim diye mi? Ve şöyle içine doğru bir Ender Pearl atalım. Hadi oğlum. Şimdi şunun koordinatlarını bir almak istiyorum ben. Başka yerde bulamazsak diye. 739 61 eksi 99'a 1. Tamam, şöyle. Şimdi bakalım yakınlarda var mı? Geldiğimiz taraf şu taraf olsa gerek. O yüzden şu tarafa doğru gidelim. Şimdi en zor iş burası aslında. Kanat bulma işi. Kanadımızı bulacağız. End yağmasını en son yaparız. Birkaç tane shulker öldürür. Kısa dönemlik bir shulker giderimizi yaparız. Ama mega bir end yağması yapacağız böyle sizde. Bayağı bir gezeceğiz böyle. Ama o geziyi yapmak için de yine kanat lazım. Yalnız ben şunları falan getirdim de örs getirmedim. Bunları nasıl basacağım ben? <laughs> Onları basamayacağız. Örs yoktu yanlış hatırlamıyorsam şeylerde çünkü. Yalnız hocam burada mekan yok. Usta mekan yok. Usta mekan yok usta. Usta mekan yok usta. Usta mekan yok. Şöyle yakınlarda varsa kaçırmayayım diye önce şu ilk çıktığımız adayın bir etrafında geziniyorum adanın. Yoksa diğer adalara gideriz tabii ki de. Bir şey olmaz orada da. Önce şu adanın etrafında bir gezinelim. Bu arada şunlardan alacağım. Düşersem yiyince biliyorsunuz en yakındaki şeye ışınlıyorlar. Bloğa ışınlıyorlar. O yüzden önemli bir meyve. 20 tane bulunsun üstümde. Şöyle bir de şunun arkasına bakacağım. Burada da yoksa artık iyice uzaklaşmaya başlayacağız bu alandan. Ya yakınlarda varsa çok iyi olurdu çünkü. Aa, şu taraf varmış. Şu tarafa doğru gidelim. Bayağı büyükmüş bu tarafta. Şu anda bulunduğumuz ada bayağı büyük. O yüzden buradan devam etmek istiyorum da bu adalarda 1.19'da geldi. 1.19 değil, 1.9'da geldiler. Üstüne 10 sürüm çıktı, hala aynılar ya. 10 sürüm çıktıysa 10 sene mi geçti? Vay be.
10 sene geçti mi ya? 10 sene geçmedi ya. Geçti mi? Hatırlamıyorum. Çok uzun zaman oldu. Ki bu bile bizim için aslında survival oynayan insanlar için, gerçi 1.9 kimse sevmez PvP'cilerden falan. Yani onların PvP'leri falan kalktı ya, sürekli vurmaları falan. Herkes 1.8'de oynuyor hala PvP'yi. Ama 1.10 1.9 güzel bir update'tir. End falan yenilendiği için. Bir end update bekliyoruz ya. Önümüzdeki update end update olursa bayağı mutlu olurum açıkçası. Yalnız usta hiçbir şey yok burada. End taşı da end taşı, end taşı da end taşı. Bıktım ama ha. Yeter be. Aman be. Yeter be. End taşı da end taşı, end taşı da end taşı. Hiçbir şey yok. Alo. Ya bir tane bulsa. Yani o şans niye bende olmuyor ya? Ben o şansı istiyorum ya. Şöyle yakında çıksın, güzel çıksın. Ben direkt alayım kanadımı, olmaz mı? Bak geliyor bir tanesi gene. Şimdi ha ben size seed'i verecektim. Bak onu unuttum. Slash seed yazalım şöyle. Evet, seed'imiz bu. Şöyle kopyaladım ben de bunu. Ya videonun altına da yazarım. Bu seed'i kullanarak artık şey yapabilirsiniz. Benim oynadığım dünyayı açabilirsiniz. Yalnız 1.16.4'te veya 1.16.3'te kurmanız gerekiyor. Çünkü ben dünyayı o zaman kurmuştum. Şu an değişmiş olabilir chunk. Chunklar falan yani değişmiş olabilir seed. O yüzden öyle. Evet hocam. Yapacak bir şey yok. Yakınlarda yok yüksek ihtimalle. Biz mecbur kendimiz arayıp bulacağız. Yani koordinatlarımı aldıydım ben değil mi? O zaman şu tarafa doğru gidelim yani. Yapacak bir şey yok. Aslında şu tarafa doğru... Hadi şuradaki adaya gidelim ilk. Şu önümüzdeki ada var ya, oraya gidelim ilk. Ama yol yapmam lazım. Buradan oraya Ender Pearl sallayamam. O zaman şurası daha yakın, önce şu tarafa gidelim. Daha bunlar bağlı olsa çok güzel olurlardı ama değillermiş. O zaman biraz taş toplayalım. Bunlar çok yavaş kırılıyor ya. Bir nether taşı değiller. O takır takır tırrrr diye kırılıyor ya. O mükemmel bir şey. Bir netherrack değildir. Şöyle karşıya yol yapalım o zaman ama buradan oraya Ender Pearl atsam gider de ufaktan tırsmaya başladım. Evet, gözüktü sonra da. Şimdi şu tarafa doğru gitmeye devam edelim bakalım nereler. Of of, amma geldik ha. Gelmişiz. Şöyle bir pearl atalım. Çok gitti. Öldüm sandım bir ara. Şuradan bir yukarı çıkacağım. Neredeyiz hocam? Lan baltayla bile alamadım adamı. Lan yeter. Hop yavaş, çok geliyorsunuz. Yeter. Dur, burada inmem gerekiyor benim. Ben burada ineceğim. Tamam hadi görüşürüz. Yalnız blok kalmadı. Tamam, merdiven koyarak geçeriz oraya. Zaten kıçımdan vuracak az sonra bir tanesi. Ben onun verdiği uçma efektiyle geçeceğim yani. Geliyor. Geldi. Okey. Harika. İçerideyiz. Instant health'ını alırım. Ne haber? Nereden atarsan at artık. Bu saatten sonra. Tamam bunlara gerek yok. Hocam benim bir emanet varmış burada. Ben bunu bir alayım. Sky is the limit. Bunlar dursun. Şu gözü şuraya koyalım. Benim zırhı ayırayım buraya. Bu benim kendi zırhım. Elitramı sırtıma takarım. Hocam. Yalnız elitram gözükmüyor. Şunu açmam lazım. Aynen bakın pelerinim de böyle görünüyor elitramda. Hocam bana müsaade. Hadi görüşürüz.
Evet. Kanadın canı... Oha, bayağı azaldı lan. <laughs> Ama uçmak çok eğlenceli ya. Şu an çok eğleniyorum. Dayanır herhalde ya. Çünkü bayağı bir blok gidiyoruz. Öyle aşırı bir canı gitmiyor. Herhalde dayanır. Hı, gelmişiz. Huh! Bir an çok korktum kayboldum diye bu arada. Bu yol beni hakikaten çok korkuttu. Ama sonra bir baktım 500. bloktaymışım. Aşağı eğildim ve geldik buraya. Evet, hadi bakalım. Dünyaya gidelim. Ve bitti. Evet, bu seri bu kadardı. Bundan sonra bu seriye bir daha video gelmeyecek falan diyormuşum değil mi? Bir oyuncu görüyorum. Ani33r mı? Evet. Dikkatli ol. O şu anda en yüksek seviyeye ulaştı. Şu anda konuşmalarımızı okuyabilir. Bu hiçbir anlam ifade etmiyor. Oyunun bir parçası olduğumuzu sanıyor. Bu oyuncuyu seviyorum. İyi oynadı ve pes etmedi. Burayı okuyor ve konuşmalarımızı ekranda görüyor sadece. Neyse, bunların çevirisini belki daha sonra yaparım. Burada cidden bayağı bir şey yazıyor. Nasıl gidemedik lan? Heh. Ve dünyaya da geri döndük. Barakama gideceğiz. 150'ye eksi 136. Aha! <laughs> Geçerken bir tane de boru bulduk. Hadi öttürelim bakalım ne kadar şey verecek. Güzelmiş. <laughs> Boru bulduk bir tane de geçerken. Güzel oldu. Boynuz bulduk. Bayağı iyi oldu bu. Artık buna bakmaya gerek kalmadı çünkü geldik. Dur, bizim mekana bakmak istemiyorum şu an yukarıdan. Evet. Buradayız. Canı bitti Eritra'nın gelene kadar. Ama hallettik. Şöyle bir kırılmazlık. Sonra da mending bastık mı? Kanadı da sırtımıza taktık mı? Böyle büyülü büyülü mükemmel bir görüntü oluşur. Evet. Mekanımıza bir yukarıdan bakalım mı? Evet. O kadar bölüm oynadık burada. Ve o kadar bölümün sonunda şöyle bir mekan elde etmişiz. Cidden harika görünüyor ya. Duygusal bağlar var şu an bu survival dünyasıyla aramda. Yani cidden çok seviyorum bu dünyayı. Çok daha uzun zamanlar bu dünyada survival oynamak istiyorum. Bunu sağlayacak olan kişiler de sizlersiniz. Yani çok duygusallaştım şu an ya. Bu dünyada end'e gidip gelmek şu anda hani bir çağı kapattık ve bir çağı başlattık şu anda. Şu ana kadar burada yaptığımız bütün farmlar, her şey end'e gitmek için yapacağımız hazırlığı oluşturmak içindi.
Resmen harikalar yaratacağız bu dünyada. Bu seri ben bitti diyene kadar bitmeyecek. Ve bu seri en az 200 bölüm sürecek. Hedefim 200. Şu an 20. bölümdeyiz. Hedefim 200. Bakalım neler gelecek başımıza. Ve şu anda dünya bu şekilde görünüyor. 200. bölümdeki Ani33r'a buradan seslenmek istiyorum. 200. bölümdeki Ani33r. Şu an 20. bölümdeyiz. Şu anda gerçekten her şeyin başlangıcındayım. Umarım 200. bölümü şu anda çekiyorsundur. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.